Bir de bu amin var, amin. Hani amin diyoruz ya her duadan sonra, her Fatiha'dan sonra amin diyoruz. Hocam bu aminin bir efendim Peygamberimizin bir yönlendirmesi var mı bu konuda? Aminin önce anlamını söyleyeyim. Amin açılımı Arapçada istecib duana. Duamızı kabul et. Amin anlamı o. Amin. Duamızı kabul et. Bütün dinlerde amin, amen ve benzeri ifadeler olabilir. Birbirlerinden etkilenmiştir. Ben her zaman söylüyorum. İbrahim Aleyhisselam'a inen ilk dinin adı tevhiddir. İslam'la yakın olan emirleri vardır. Hz. İbrahim'e, Hz. İsmail'e, Hz. Yusuf'a, Hz. İsa'ya, Hz. Musa'ya inen bütün dinler birbirlerine yakındırlar. Özellikle inanç sistemi itibariyle kaynak aynı çünkü Allah bozulmasaydı kaynak aynı olacaktı, birebir aynı olacaktı. Kur'an-ı Kerim'de de bu nedenle onlara benzer ifadelerin ayetten olması son derece doğal çünkü kaynak tek, kaynak Allah. Allah'tan geldiği için ifadelerde ortaklık var. Amin de böyle bir cümle. Allah'ım duamızı kabul eyle. Amin neye benziyor biliyor musunuz? Söyleyeyim. Şimdi bir mektup yazdım birine. Mektuba adresi yazdın. Göndereceksin ama pulu yapıştırmadın. Amin mektubun üzerindeki pul gibidir. Allah'a arz edilen bir mektubun üzerindeki pul gibidir. Mektubun içini doldurdun. Allah'ım beni affet, bana merhamet et, bana hayırlı evlat ver, evleneceğim, şu bu filan anlattın, zarfa koydun, sonra zarfı göndereceksin. Nasıl göndereceksin? Pul koyarak. İşte o pul amin demektir. O aminle o pul yerine ulaşır. Amini ihmal etmemek lazım. Bir hadiste şöyle buyuruyor. Biriniz dua ettiğinde kendi kendine amin desin. Yani kendi kendinize mutlaka amin deyiniz. Allah'ım duamı kabul et. Başka bir rivayet ifadede deniyor ki müminin ibadetine Rabbin mührüdür. Mühürdür yani. Ne? Amin kelimesi. O zaman dua ettiğimize amin diyelim ki tabi diyeceğiz. Amini ihmal etmeyeceğiz. Toplu dualarda, ferdi dualarda amin diyeceğiz. Hatta şöyle bir hadis var, Heysemi'nin rivayet ettiği. Bir topluluk bir araya gelir, bizim gibi yani, şu anda bizimki gibi. Bir topluluk bir araya gelir. Bir kısmı dua eder, diğer bir kısmı da amin derse Allah onların duasını kabul eder. Ebu Hureyre'nin rivayeti. Bir topluluk bir araya gelir, bir kısmı dua eder, bir kısmı da amin derse Allah tümünün duasını kabul eder. Sahibine okuduğumuzu teslim etmek zorundayız. Amin sahibine teslim edin, adresi düzgün yazın demektir. Allah aminli dualarımızı kabul eylesin.